Merhabalar, ben Murat Cura, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım Bölümü Doktor Öğretim Üyesi. Bugün e, koruma onarımda kalıp yöntemleri ve elastik zarflama tekniği ile ilgili bazı örnekler vereceğiz. E, bununla ilgili ufak uygulamalar yapacağız. Şimdi e, burada bir takım e, figürler var. Bunun üzerinden bir silikon kalıp alacağız e, ve elastik bir zarflama yapıp buradan tek parçalı. Elastik olmayan zarflara örnek olarak verirsek alçı bir örnek var burada. Ee, burada sadece elastik olan kısım iç zarf, e, iç e, silikon kısım. E, ama dış kısım e, sert ve elastik değil, sabit bir şey. Aynı şekilde buradaki bir rölyef için de aynı şey söz konusu. İçi silikon, e, asıl kalıp kısmı. Ama alttaki taşıyıcı kısım, zarf kısmı alçı burada da. E, ama bunlar elastik değil. Elastik bir örnek verecek olursak, burada bir Atatürk maskımız var. Bu Atatürk maskının e, işlendikten sonra, pozitifinin işlendikten sonra çıkabilmesi için e, elastik bir malzemeye ihtiyacımız var. O da polyesterle elyaf e, ile işlenmiş, cam elyaf ile işlenmiş bir zarf ile böylelikle buradan daha kolay olarak e, çıkması sağlanıyor. Şimdi e, iki tane, bir iki örnek gösterelim nasıl silikon e, alacağımıza. Burada sıvı silikon var. E, silikonlar birkaç çeşit olur. Bunlar sıvı silikonlar, plazma silikonlar yani e, silgi silikonlar, bir de jel silikonlar. Burada bir sıvı silikonumuz var. E, yüzde üçtür bunlar. Hafif göz kararı koyacağız. Artık alıştık. Evet, şimdi karıştıralım bunu. İyice karıştıracağız. E, hızlandırıcı ve sertleştiricilerin çok iyi karışması lazım. E, bunu unutmayalım. Şimdi şuraya sürerek bir kat elde edeceğiz. Buna da bir kat. Bu şuradaki e, figürümüze ise doldurma yapacağız. E, dolgu silikon yapacağız. Yalnız bunların ilk katlarını attığımız zaman e, hava kalmaması için elimizle veya fırçayla iyice silmek lazım üzerinde. E, böylelikle ikişer kat atarız herhalde. Tamam.
Konma tip silikonlarda ayırıcı sürmeye gerek yoktur. Hemen hemen her malzemenin üzerinden ayrılabilir. Ama çok çok istersek, çok garanti olursa veya orijinal bir eser üzerindeysek biraz sabun, Arap sabunu gibi sabun sürüp kurutabiliriz yüzeyi. Ama burada ben öyle bir şey sürmedim. Alçı üzerinden alıyoruz bunu direkt. Ee, burada ikinci malzememiz bir mermerit üzerindeki mermeritten yapılmış, yani mermer tozuyla polyester karışımı bir e, figürün kalıbı olacak. İkincisi de direkt plastik malzeme. Böylelikle değişik malzemelerin üzerinden alabildiğimiz görülecek. Şimdi bu birinci kat. Böyle aktıkça etrafından toplayıp üzere doğru şey yaparız. Ee, gözler gibi, ne bileyim burun gibi yerlerde e, biraz yoklamak lazım hava kalmasın diye. Şimdi ikinci kat, şunu alalım, atalım. Üçüncü de böyle bir alçak, şu yüksek bir rölyef. Burada da alçak bir rölyefimiz var. Zaten bakın jelleşmeye başladı. Şimdi silikonun birinci katını sürdük ve dondu. Biraz bekledik. O yüzden şey yaptık. Şimdi ikinci katını süreceğiz. Sür bakalım. Koy. Ondan sonra bunlarda da yaptığımız bu, bunlarda da silikon birinci katları yeterli. Öbürünü şuna dök bakalım. Yine elimizde güzelce üzerine sürüyoruz.
Şimdi normalde böyle bir yarım santime geçecek bir kalınlık elde etmek lazım. Ama biz malzemeden de biraz tasarruf etmek için bunun üstüne şöyle cila bezi de dediğimiz gazlı bez gibi gözenekli bir bez var. Ondan koyacağız. Sonra bu kurudukça onun üzerine bastıracağız. Bundan sonra sadece birkaç çıt daha atarız. Yani üç dört milim arasında olduğu zaman kalınlık yeterli olur. Üzerinde sonra zarf kalıp yapacağız. Zarf da bu silikonu tutacak. Şimdi son olarak e, değişik kalıplardan örnekler vererek bitirelim. Şundan zaten vermiştik. Alçı kalıplara örnek. E, tek bir taşıma kalıbı. E, sert, hareket etmiyor. Burada e, yine aynı şekilde yalnız iki parça bir kalıp. Her eserin kendine öz kalıbı. Bakın kilitleri var burada. Kilitler. Seramikte de çok kullanılır bu tür kalıplar. E, böyle. Sonra hani aldığımız kalıbımız vardı. Polyesterli kalıplara örnek verelim bir tane. Bunlar böyle hem de şeyli olabiliyor. E, kulaklı e, aldığımız kalıbı. E, ve içinden silikon böyle çıkabiliyor. Yani rahat e, işleyen bir kalıp e, modeli bu. Ondan sonra şurada e, zarfa ihtiyaç duymayan, zaten kendisi de kendini taşıyabilen bir kalıp örneği. Bunu da almıştık zaten. Burada da alçak rölyefli. Alçak olduğu için e, bir şey hareket olabileceği için aslında dursa da biz her ihtimale karşı bir zarf kalıpta alçıdan bunu aldık. Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi birçok e, kalıp e, için, her, her model için, her form için e, özel bir kalıp e, üretmek gerekir. E, her heykelin, her e, sanat eserinin e, kalıbı farklı olur. Ama e, tabii deneyim kazana kazana insanlar artık hangi forma, hangi kalıbı uygulayacağına e, kolaylıkla karar verebilir. E, ve zamanla da bu işi e, belki arkadaşlarımız profesyonel olarak yapacaklardır hayatlarında.